iki yüz kişilik iş ilanı veriliyor. elli iki bin kişi müracaat ediyor. İki temizlik işçisi için Bayburt'ta ilan veriliyor. İşkur'a bin üç kişi başvuruyor. iki yüz otuz bir kişi lisans ve ön lisans mezunu üstelik. Esnafa küçük bir destek vermeyen Cumhurbaşkanı makam arabası almış. dört yüz yetmiş dört bin dokuz yüz elli avroya. beş milyon lira yapıyor ya. Ya insan Allah'tan korkar. on milyon işsizin olduğu memlekette çiftçinin, esnafın, emeklinin, işi olanın olmayanın kan ağladığı bir yerde Cumhurbaşkanı dört beş milyonluk arabalarla, konvoylarla doldurur mu etrafını ya? üç yerden, beş yerden, sekiz yerden, kırk yerden maaş alanlar var. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı üç ayrı kurumdan maaş alıyor. Türk Telekom Yönetim Kurulu'na bakanlıklarda ve saraydaki bir takım insanlar görevlendiriliyor. Ve otuz üç bin lira ilave maaş alıyor bunlar. Biliyorsunuz vaktiyle bakanlık yapmış bir bayan vardı. Fatma Betül Sayan. Onun bak Ömer Fatih Sayan, bu otuz üç bin lira ilave işi dışında maaş alanlardan bahsediyorum. Bunun kardeşi Nazmiye Sümeyye Sayan. Betül Fatma Sayan Kaya'nın kardeşi Ömer Fatih Sayan. Kız kardeşi Ayşe Sayan. O da Kuveyt'e büyük elçi olarak atanmış. Sayan'ın diğer kardeşi Nazmiye Sümeyye Sayan da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi. Bu nasıl iş ya? Bütün sülale ikişer üçer maaşlarla, muteber işlerle yerleştirilmiş vaziyette. Bakın Turkcell Yönetim Kurulu üyelikleri. Turkcell Yönetim Kurulu Başkanı'na yıllık iki yüz elli bin avro maaş veriyorlar. Yönetim Kurulu üyeleri ise yüz bin avro maaş alıyor. Bunu da Türk lirasına çevirsen bir milyon Türk lirası yapıyor. Eski hesapla bir trilyon Türk lirası yapıyor. Böyle bir maaş nerede var ya? Bu kendisine yakın bu isimlere bu kadar maaşı niye verebilir? Bir empati kuralım. Devleti yönetenlerin hukuk ihlalleri, kamu parasını yanlış harcamaları, çarçur etmeleri, bunun da ötesinde gayrimeşru zenginleşmeleri, bununla ilgili etrafındakilerin bilgileri olduğu zaman e onların da bir sus payına ihtiyacı var.
Tabi sus payı.